Denizli Ticaret Odası'nın Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi kapsamında düzenlediği online seminer büyük ilgi gördü sevgili seyirciler.
Denizli Ticaret Odası'nın Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi kapsamında düzenlediği online seminer büyük ilgi gördü. Denizli Ticaret Odası 300 ön başvurunun alındığı etkinlikte teknik tekstil alanında öne çıkmış önemli isimleri, üyeleri ve ilgi duyan firmaların temsilcileriyle buluşturdu. Geçen ay yapılan çalıştaydan sonra bu ay gerçekleştirilen ikinci etkinlikte projeye ilginin ikiye katlandığı görüldü. Etkinliğin açılış konuşmasını DTO Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan yaptı. İmalat sanayindeki 166 firmayla analiz çalışması yaptıkları projeleri kapsamında geçen ay büyük ilgi gören bir çalıştay gerçekleştirdiklerini, bu ayda bir web seminer düzenlediklerini ifade etti. İlgiden oldukça memnun olduklarını söyledi. Projeden söz eden Başkan Erdoğan, sanayimizde çığır açacak, Denizli'mize çağ atlatacak projemizin emektarı ekibimize de kolaylıklar diliyorum dedi. Başkan Erdoğan'ın ardından etkinliğe katılan birbirinden önemli isimler konuşma ve sunumlarını gerçekleştirdi. Moderatörlüğünü Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi Teknik Yöneticisi Ayşegül Çivi'nin yaptığı 4 panelden oluşan etkinlikte katılımcılar anında simultane çeviriyle konuşanları anlık dinleme imkanı buldu.